Devam ediyoruz.
Pirimiz, pirimiz geldiğinde dervişleri soruyor. Budala Sultan da semah tutuyor. Gidiyor rivayete göre. Bakar ki dervişler kimseyi göremez olmuş. Yani pirleri yanmaya gitti ya. Onlar tabii korkuyorlar. Ee, dervişlerim geldi dur dediyse de durmazlar ve duymazlar. Dervişler. Dünyayı unutmuşlar, yummuşlar gözler demek ki. Kalın öyle der. Rivayete göre o taşlar da onları temsilen. Kırk taş dervişi temsilen orada durduğu söylentisi vardır. Fakirler bir yandan da inanıyoruz. Biz çocukluğumuzda solumadan üç kere dolaşırdık. Gençliğimizde.
Neresinde kan baba?
Budala Sultan'ın üstünde taşlar var ya üstündeki onlar.
Hı.
Solumadan üç kere koşardık yani. Hani bir tane lider var ya yüksek. Oradan gelirsin üç kere dolaşır. Bütün şey oydu, rivayet oydu eskiden bizim. Şimdi taş yapıştırıyorlar.
Hı.
Yok taş yapıştırmanın bir anlamı yok. <laughs>
Evet, solak, solak değirmen mi vardı baba?
Olay bu. Kaygısız, kaygısız, kaygısız pirimizde e, ne yapıyor? Orada kalıyor. Onun sakalını saçını kestiriyor. Gaybi kaygısız oluyor. Gaybi kaygısız oluyor. Hatta ben o e,
Bir öyküsü var tabii. Gaybi hemen kolay kaygısız olmuyor.
yani olmuyor, olmuyor.
Zaten başta da belli. Kimseyi dinlemiyor Beyoğlu ama geliyor cesaretine, hikmetiyle.
Şimdi ben bir şey bir
Zaten belli onun bir gelişi. Onun bir gelişi var ki hiçbir şeye benzemiyor.
bakayım ben. Şey, ben bir ben bir defterimi alıp kesme kapatsan yine bir, bir şey var.
Kaygısızım.
Bir dervişin yazdığı bir beyit var. Bu iki gündür anlatıyorsa hani bazı olayları onu açıklayan bir beyit var. Baba.
Hadi onu getir, onu oraya ilave edelim.
Vallahi bak onu.